Belçika polisi terörle mücadele ekipleri Cuma ve Cumartesi günü ülke çapında düzenledikleri 40 farklı operasyonda terörist saldırı hazırlığında olduğu iddia edilen 40 kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınanların 12'si tutuklandı. Tutuklananların kimlikleri ve ele geçirilen delillerle ilgili bir açıklama yapılmadı. Baskınlarda herhangi patlayıcı madde veya silah ele geçirilmedi. Belçika'da Euro 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası karşılaşmaları için düzenlenen taraftar alanlarıyla alışveriş merkezleri ve tren istasyonlarının şüphelilerin hedefinde olduğu belirtildi. Belçika Başbakanı Charles Michel, İçişleri, Dışişleri ve Savunma Bakanlarıyla yaptığı güvenlik toplantısının ardından gelişmeleri kamuoyuyla paylaştı.
Nous avons considéré effectivement, sur base des discussions de crise, que nous devions maintenir les événements. Et je
Kriz merkezindeki toplantımızda aldığımız kararları yol haritamız olarak benimsiyoruz.
vivre normalement.
Daha önce pek çok kez söyledim, tekrarlıyorum.
Nous vivons normalement. La situation est sous contrôle.
Hayatın normal akışında yaşayacağız.
Le travail des enquêteurs fonctionne, puisque vous avez que les perquisitions sont retenues à la capacité judiciaire de faire leur travail dans la lutte contre le terrorisme, pour prévenir des attaques, pour prévenir des attentats.
Durum kontrol altında, saldırıları engellemek için terörle mücadele konseptinde herkes üzerine düşen görevi yapıyor. Belçika ile komşu olan Fransa'nın ev sahipliği yaptığı Avrupa Futbol Şampiyonası organizasyonları öncelikli terör hedefleri arasında yer alıyor. Geçen Mart ayında Brüksel'deki terör saldırılarında 32 kişinin hayatını kaybetmesinden sonra Avrupa'da güvenlik önlemleri en üst düzeye çıkarılmıştı.